Gençler kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynel Hoca. BİLGİ SARMAL Yayınları'nın Türkiye genelinde yapmış olduğu AYT 3'ün limit, türev, integral sorularını çözmeye çalışalım birlikte. Şimdi bakın ilk sorumuz 17. soru A kitapçığında. Burada limitten başlıyoruz. Peki verilen bilgiye bakalım. F ve G fonksiyonların A'daki limitleri K ve L olarak verilmiş. K ve L gerçek sayılar. Pozitif olabilir, negatif olabilir, sıfır da olabilir. Bunları düşünmemiz gerekiyor. Hangisi her zaman doğrudur? Gerçek bir sayı eşittir. Birinci ifadeye bakalım. Bakın bunlar K ve L değerleri birbirine oranladığımızda limit değerlerini tanımsız yapan ifade var mı? İlk aklımıza gelen şey o olmalı. Bakın ben burada L'yi yani buradaki çünkü herhangi bir gerçek sayı eşitti. 0 alabilir miyim? Evet alabilirim. Dolayısıyla sayı bölü 0 tanımsızdır. Burası o zaman her zaman bir gerçek sayıya eşit olmaz. İkinciye bakalım. Fx fonksiyonu bakın limitine eşitti K'ya. Kareköklü ifadelerde içinde negatif sayı olursa burası belirsiz tanımsızdı. Dolayısıyla bakın burası K bir reel sayı yani negatif bir reel sayı olabilir mi? Evet. Bu kez buradan da bir gerçek sayı eşit olmaz. Üçüncü ifadeye bakalım. Gx fonksiyonda limitimiz nedir? L. Burası bakın sıfır da olsa negatif de olsa mutlak değerler daima birbirine eşit olur. Pozitif olduğunda zaten diyelim ki bakın buradaki L değerimiz 2 olsun. Soldan da baksak sağdan da baksak mutlak değerleri zaten 2 olacaktır. Eksi 2 olduğunda da soldan ve sağdan yine 2 olur. 0 olduğunda da zaten soldan ve sağdan da yine bir reel sayıya eşit olacaktır. Bunda bir sıkıntı göremiyoruz. Peki buna göre o zaman yalnız 3 olmalı. Doğru cevabımız C'dir. Geçelim diğer limit ve süreklilik sorusuna. Şimdi bakın verilen bilgiye bakarsam FGH fonksiyonları iki noktasında burada kritik noktamız var. Soldan ve sağdan bakmamız gerekiyor. Hangisinde sürekli? Peki bakın f artı g fonksiyonundan bakalım. Öncelikle 2'ye sağ taraftan bakıyorum. F ve g fonksiyona bakarsak 2'ye sağ taraftan baktım. Bakın şuradan gelen grafiğe bakarsak limitimiz kaçmış? 5. G'ye bakalım. Sağdan gelen grafiği takip edersem buradan ne geldi? Bakın 4 geldi. Eşit midir? Soldan bakalım. 2'ye soldan bakıyorum. Peki f fonksiyonundaki soldan geldik. Peki limitimiz kaçmış? 1. Şuraya yazalım. G fonksiyonda yine soldan geldik. Bakın buradan kaç geldi? 6. Buradan 7. Buradan 7. Peki bu noktadaki yani 2'deki değeri kaç? Ona bakalım. Burası 2. Buradan da 2'deki görüntüsü kaçmış bakın. Buradan 7 geldi. Yani o zaman şuna bakar mıyız? Bakın burası kaç oldu? 9. Sol ve sağ limitleri eşit. Bu noktadaki değeri farklı oldu. Burada o zaman sürekli olamaz. İkinci olarak F ve H'a bakalım. Yine bakın 2'ye sağdan bakıyorum şimdi. F fonksiyonu 2'ye sağdan baktığımızda zaten kaçtı? 5. Peki H fonksiyonu şurası bakın. 2'ye sağdan gelen grafiği takip ettim. Kaçmış? Eksi 1. Yani 4 oldu.
2'ye soldan bakalım. 2'ye soldan gelen grafiği takip ettim. 2'de durdum. Kaçmış? 1. H fonksiyonda yine bakın soldan gelen grafiği takip ettim. Buradan kaçmış? 3. Topladık. 4 oldu. Peki bu noktadaki değerine bakalım. Buradan kaçtı? 2. H fonksiyona bakıyorum. Bu noktadaki değeri kaç? 2. Toplamları kaç oldu? 4 oldu. O zaman süreklidir diyebilir miyiz? Evet. Bakın burasına sürekli diyebiliriz. Sol limit, sağ limit bu noktadaki değerleri birbirine eşittir. Bunda sıkıntı göremiyoruz. Peki geçelim şimdi o zaman üçüncü ifadeye, G ve H'a bakalım. G fonksiyonuna yine bakın burada ben sağ taraftan bakıyorum. Sağdan gelen grafiği takip ettik. Kaçmış? 4. H fonksiyonda sağdan gelen grafiği takip ettim. Eksi 1 kaç oldu? 3. Peki soldan gelen grafiği takip edelim. G fonksiyonda kaçmış? 6. Buradan baktık kaçmış limitimiz? 3. Toplarsak 9. Bakın zaten bu noktada limiti yok. Çünkü birbirinden farklı. Yani diğerine bakmamıza gerek yok. Bunu o zaman silebiliriz. Geriye sadece 2 kalacaktır. Doğru cevabımız B'dir. Gençler türevin diğer sorusuna bakalım. Bir tane fonksiyonumuz var. Bir noktasındaki teğet doğrusu verilmiş. Bakın şöyle bir eğrimiz olsun. Buradan da teğet olacak şekilde bu noktamız 1'e f1 noktası. Biz buradan neyi söyleyebiliriz? Bakın f fonksiyonunun türevini alalım. X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazdığımızda buradaki doğrunun eğimini verecektir. Yani nedir burası o zaman? A kare artı A olur. Peki aynı zamanda bu ortak nokta, yani hem burada hem de burada 1'in görüntüleri birbirine eşit olmak zorunda. Peki verilen fonksiyonu ben türevini aldım. 3x kare eksi 2ax artı kaç oldu? 1. Peki 1 yazıp buradakini eşitleyelim. A kare artı a 1 yazdım. 3 eksi 2a artı 1. Peki sağdakini sol tarafa alıyorum. A'nın karesi artı 3a 4 eksi 4 eşittir 0. Buradan da 4'e eksi 1 a'ya a yazarsam a'nın alacağı iki tane değer var. A eşittir eksi 4 ve a eşittir 1 değeri. Şimdi doğrusal fonksiyonda yerine yazalım. Y1 eşittir. Ben a yerine eksi 4 yazarsam buradan kaç gelecek? 16 eksi 4 12. Yani 12x artı b oldu. İkinciye bakalım. A yerine ben 1 yazarsam 1 artı 1'den 2. Yani burası 2x artı b. Peki ne demiştik? Bakın buradaki 1'deki değerleri birbirine eşit. O zaman öncelikle bakın buradan başlıyorum. X yerine 1 yazalım. 12 artı b eşit olmalı. Burada yazıyorum. X yerine 1 yazdım. 1 eksi 1 çarpı bakın eksi a eksi 4. Burası kaç oldu? 4 artı 1 eksi 5. Buradan devam ettirelim. 12 artı b. Diğer tarafta kaç geldi? 4, 1, 5 gitti. Bakın burası 1 oldu. Buradan da b eşittir. Eksi 11 değeri gelir.
İkinciye bakalım. Burada biz şimdi bakın 1 yazarsak b artı 2 oldu. B artı 2 eşittir. Burada yerine yazalım fonksiyonda. 1 yazdım. 1 yine aynı değerimiz gelecektir. Yalnız bu kez biz a'nın yerine burada 1 yazmıştık. O zaman 1, eksi 1, artı 1, eksi 5 toplayalım. Burası kaç oldu bakın? Eksi 4. Buradan da ben b'yi yalnız bırakırsam b artı 2 eksi 4'tü. B eşittir eksi 6 olacaktır. Ne istenmişti bizden? B'nin alacak değerler toplamı istenmişti. Yani ikisinin toplamı eksi 17 olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. 20. sorumuz bir maksimum minimum sorusu, ekstrem noktalar sorusu. Bakın 3. dereceden bir tane fonksiyonumuz var. Eğer sadece bir tane ekstremum noktası varsa bu ne demektir? 3. dereceden fonksiyonlarda bakın iki tane olur veya da bakın hiç olmaz. Bu şekilde sürekli artan veya sürekli azalan olur. Bakın bir tane max, bir tane mini var. Dolayısıyla bir tane eğer ekstrem noktası varsa 3. derecede bir fonksiyon değildir. Bu paraboldür. Kollar yukarı kollar aşağı olduğuna bakın mutlaka bir tane neyi vardır bunun? Max mini vardır. O zaman ikinci derece ise biz burada o zaman a'nın 1 olduğunu söyleyebiliriz. Peki fx fonksiyonu şöyle yazalım o zaman. X kare artı 4x artı b şeklinde yazabilirim. Bu da tabii ki verilen fonksiyonda maximin x tepe noktasında eksi b bölü 2a'dan eksi 2 bulabilirim veya da türevini alalım. 2x artı 4 eşittir 0. Buradan da x eşittir eksi 2 değeri gelecektir. Peki verilen ifadelere bakalım. F fonksiyonun türevinde eksi 2 0 yapıyor mu? Evet, zaten bulduk. İkinciye bakalım. Türevini almıştık zaten. B eksi 2 yazalım. 2 parantezinde b eksi 2 artı 4. Peki diğer tarafta yine türevde diğer ifade yazalım. 2 eksi 2 eksi b artı 4 eşittir 0 mı? Buna bakalım. Parantezi açıyorum. 2b eksi 4 artı 4. Buradan da yine açarsak eksi 4 eksi 2b artı 4 eşittir 0. Bunu da bir toplayalım. Bakın 2b'ler gitti. 4 eksi 4 4 eksi 4 toplamları 0 oldu mu? Evet oldu. Geçelim üçüncü ifadeye. Şimdi bakın f eksi 2. Biz biraz önce x tepe noktasını ne bulduk? Eksi 2 bulduk. Şöyle bakın kollar yukarı olacak şekilde bir tane fonksiyonumuz, parabolümüz olsun. X tepe noktası eksi 2. Buna göre simetrik demektir. O zaman bir birim sola, bir birim sağ tarafa doğru eğer gidersem, şöyle yapalım. Burası bakın eksi 1 oldu. Burası kaç oldu? Eksi 3 oldu. Bu değerler birbirine eşit olur. Yani şu değerlerimiz. Dolayısıyla burası yanlış oldu. Dolayısıyla o zaman 1 ile 2'nin doğru olduğunu söyleyebilirim. Doğru cevabımız C'dir.
Yine sırada türevin max min problemiyle ilgili bir tane sorumuz var. Peki verilen fonksiyon grafiğine bakalım. X eşittir 0'da bakın teğet olmuş. Yani burada çift katlı kökümüz var. Baş katsayısı da 1'miş. O zaman x kare çarpanı olduğunu söyleyebilirim. Diğer kökün ne olduğunu bilmiyorum. Ben ona x eksi a dedim. Yani buradaki köke a demiş oldum. Peki burada bakın iki tane max min var. Yani burada türevinin kökleri olan iki tane değerimiz var. Öncelikle verilen fonksiyona ben türev alıyorum. Birincinin türevi 2x çarpı ikinci. İkincinin türevi 1 çarpı x kare. Peki burayı da açalım o zaman şöyle. 2x kare eksi 2xa artı x kare eşittir 0. Türevini 0 eşitledim. Bunları ben toplarsam 3x kare eksi 2xa eşittir 0. X parantezinde 3x eksi 2a eşittir 0. Buradan da kökleri bulursam x eşittir 0'da bakın zaten minimum noktamız var. Ve x eşittir 2a bölü 3'te. Demek ki bakın burası neymiş? 2a bölü 3. Burada bir maksimum değerimiz var. O zaman şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakın x yerine bunu yazacağım. Fonksiyonda kaç eşitleyeceğim? 4 bölü 27'ye. Peki 4 bölü 27 eşittir. X yerine 2a bölü 3 yazdım. Karesini aldım. 4a kare bölü 9 çarpı 2a bölü 3 eksi a. Yine aynı şekilde yazıyorum. 4a kare bölü 9 çarpı buradan payda eşitledim. Eksi a bölü 3. Karşılıklı bakın sadeleşsin 27 9 çarpı 3. Peki bunları bir şöyle eşitleyelim. Eksi 4 a küp. Peki 4'ler de gitsin. Eksiyle çarparsam buradan da a eşittir. Eksi 1 değeri gelir. Yerel maksimum noktasının apsisi istenmiş. Yani 2a bölü 3 istenmiş. A'yı kaç bulduk? Eksi 1. Dolayısıyla eksi 2 a bölü 3'ten a yerine eksi 1 yazarsam eksi 2 bölü 3 değeri gelecektir. Doğru cevabımız C'dir. Gençler sıradaki sorumuz yine bir max min sorusu. Öncelikle verilen bilgiye bakalım. Fx parabol fonksiyonu tepe noktası A noktası olduğu söylenmiş. Hemen ben bunun apsisini buluyorum. Eksi b bölü 2a'dan nedir burası? 2m bölü 2. Buradan da ne geldi? M geldi. Şurası bakın m. Buraya göre simetrik olduğu için bakın burası eğer m ise burası zaten ikizkenar oldu. Şu noktamız bakın 2m oldu. Peki bu paraboldeki apsisine ben eğer m dersem y'miz kaç olur? Onu bulalım. Yukarıdaki parabolde yerine yazıyorum. Yani x yerine m yazarsam m kare eksi 2m kare artı m artı 1. Topladık. Eksi m kare artı m artı 1 oldu. Peki şimdi artık alana geçebiliriz. Bizden alanın en büyük değeri istenmiş. Peki burada alan fonksiyonuna fm diyelim.
Taban çarpı yükseklik bölü 2 dersek o zaman 2m çarpı şuradaki yüksekliğimiz bakın y idi. Eksi m kare artı m artı 1 bölü bir de 2'miz var. İkiler de gitsin. Peki şöyle türev almadan öncelikle ben içeri dağıtıyorum. Eksi m küp artı m kare artı m. Şimdi türevini aldım m'e bağlı. Eksi 3m kare artı 2m artı 1 eşittir 0 yapalım. Burada da çarpanlara ayıralım şimdi. Kaça kaç yapalım? Şurayı 3m'e eksi m, 1'e 1 dersem çaprazlama yapıyorum. Peki 3m eksi m bize 2m verdi mi? Evet. Ayrı ayrı 0 eşitlersem eksi 1 bölü 3 geldi. Buradan da m eşittir. Tabii ki 1 değeri gelecektir. M'imiz bakın bu da sağ tarafta olduğu için pozitif olmalı. Ben burada eksi 1 bölü 3'ü alamam. O zaman m kaçmış? 1'miş. Peki ne istenmişti bizden? Alanın en büyük değeri. M'i bulduk. Yukarıdaki alan denkleminde yeni yazalım. F1. Şurada yerine yazıyorum. Eksi 1 artı 1 artı 1. Bunlar giderse geriye sadece 1 kalacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Sırada integral sorumuz var. Fx fonksiyonu verilmiş. Buradaki ifadeyi bulabilmek için ben fx'in yanına f eksi x'i ekliyorum. Fx burada bakın yanına hemen 2 bölü 1 artı 9 üzeri eksi x. Ne yaptım hocam? X yerine eksi x yazdım. Öncelikle bakın şuradaki ifadeyi bir düzenliyorum ben. Şöyle kenara aldım. Diğeri kalsın. 2. Ben bunu 1 artı 1 bölü 9 üzeri x şeklinde yazabilirim. Payda eşitledim. Buradan 9 üzeri x artı 1 bölü 9 üzeri x. Onu ben yukarı çarpı olarak alabiliyorum. Bakın buradaki ifade ile buradaki ifadeyi şimdi topluyorum. Yani şuradan devam edelim. Peki 2 bölü 1 artı 9 üzeri x artı 2 tane 9 üzeri x bölü 9 üzeri x artı 1. Peki bakın paydalarımız eşit mi? Evet. Yukarıda da ikiler ortak mı? 1 artı 9 üzeri x bölü 1 artı 9 üzeri x. Peki bunlar gitti. Ne kaldı? 2 kaldı. Demek ki bunun tamamı kaçmış? 2. İntegral eksi a'dan a'ya kadar 2dx eşittir. Kaçmış burası? 20. Burası sabit olduğu için bakın kısa yoldan normalde sınırların farkını alıp 2a, 2 ile çarpıp 4a diyebilirim veya da integral alalım. 2x kaçtan kaça? A'dan eksi a'ya. Buradan da 2a eksi eksi 2a yani yine bakın 4a geldi. Eşittir 20. Buradan da 4'e bölersem a eşittir 5 değerimiz gelecektir. Doğru cevabımız E'dir.
İntegralin diğer sorusuna bakalım. Şimdi mavi bölge var, sarı bölge var. Ne kadar fazla olduğu söylenmekte. 16 birim kare. Peki mavi bölgeye m dersem burası da m artı 16 olur. Peki bunlar bir kenarda kalsın. Bakın aşağıdaki verilen integrale bakalım. Ben burada değişken değiştiriyorum. Kök x yerine t yazdım. X eşittir. T kare oldu. Her iki tarafın diferansiyel yani türevini aldım. Dx eşittir 2t dt oldu. Getirip burada yerine yazıyorum. Tabii ki bakın sınır da değişir. Ben eğer x yerine burada 1 yazarsam t'miz ne oldu? 1 oldu. X yerine 16 yazsam şurada bakın. Kök 16 4, yani sınırımız kaç oldu? 1'den 4'e oldu. Peki f artı g fonksiyonu kök x yerine ne yazdım ben? T çarpı. Peki bakın kök x yerine ne yazdım? Yine t yazdım. Dx yerine ne yazdım? 2t dt yazdım. Bunlar sadeleşsin bakalım. Burası bir de kaçmış? 48'miş. Şu t'ler gitsin. 2'ye de bölersem bunları kaç oldu? 24 oldu. O zaman bakın integral değişkenden bağımsızdır. Ben burada t değişkenini kullandım ama x değişkenini de kullanabilirdim. 1'den 4'e kadar şunu yazabilirim yani. Fx artı gx dx eşittir kaçmış? Burası 24. Şimdi bakın buradaki verilen bilgiyi kullanalım. İntegral 1'den kaça kadar? 4'e kadar. Verilen fonksiyon neydi bakın? Fx eksi gx fonksiyonuydu. Şöyle parantez içinde yazalım. Bakın burası eksi, burası artı. X eksenin altında kalanlar negatifti. Üstünde kalanlar pozitif. İntegral değerler de bunların toplamına eşittir. Yani m artı 16 eksi m. Buradan da bize tabii ki 16'yı verecektir. Eşittir 16 dedim. Burada şunu düşünmekte fayda var. İki bilinmeyen iki denklemimiz var bakın. F artı G bir eşitlik var. F eksi G. Zaten bizden bakın 1'den 4'e kadar F istenmiş. Dolayısıyla ben bu iki ifadeyi şöyle taraf tarafa toplayabiliyorum. Böyle bir özelliğimiz var bizim. 1'den 4'e kadar o zaman fx bakın kaç tane oldu? 2 tane. Toplamları kaç oldu buradan? 40 oldu. Her iki tarafı şöyle 2'ye 2'ye bölersem 1'den 4'e kadar fx'imiz de 20 olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. Gençler sırada integralden güzel bir sorumuz var. Fx fonksiyonu 3. dereceden bir fonksiyon olarak verilmiş. Burada da türevi verilmiş. Peki bir tane maksimum noktası, bir tane min noktası var. Maksimum noktasını nerede almış? K noktasında. Minimumunu da M noktasında almış. Türevinin işaret değiştirdiği yerlere bakarsak artıdan eksiye geçmiş. Burada ne var? Max noktası var. Yani bu noktanın K noktası olduğunu söyleyebilirim.
Eksi artıya geçmiş. Burada min noktası var. Nerede almış? M noktasında almış. Bizden şuradaki alan istenmekte. X ekseninin altında kalan bölge integral olarak zaten negatiftir. Ama alan olarak da biz burayı ne yapacağız? Eksiyle çarpacağız. Peki ben buradaki alanı integral olarak şöyle yazabilir miyim? K'dan M'ye kadar verilen fonksiyonun türevi f fonksiyonun türev dx şeklinde yazabilirim. Peki buradan da integral alırsam ne olacaktı burası? Fx sınırımız nereden nereye? M'den K'ya. Yerine yazalım. Fm eksi fk. Peki fm değerini ben biliyor muyum? Bakın burada verilmiş. Neymiş burası? Eksi 2 eksi fk değerimiz kaçmış? Burası da 4'müş. Farkını aldık. Kaç geldi buradan? Eksi 6 geldi. Zaten bakın biz burada negatif olacağını söylemiştik. Alan olarak tabii ki burası eksiyle çarpılırsa alanımız 6 olacaktır. Doğru cevabımız B'dir. İntegralin diğer sorusuna geçelim. F fonksiyonun türevi verilmiş. Peki ben burada f'i bulmak istiyorum. Her iki tarafta integral aldım. Fx eşittir 6x'in integrali 6x kare bölü 2 eksi 2x artı c1 birinci sabitimiz olsun. Peki ben buradaki c1'i nereden bulacağım? Bakın f2 13'müş. O zaman 13 eşittir 2 yazıyorum. Burası 3 çarpı 2'nin karesi 4. Eksi 4 artı c1. Buradan da c1'i yalnız bırakalım. 12. 8 diğer tarafa atarsam c1 eşittir 5 oldu. Burası kaçmış? 5. Peki. Bakın gx'i bulmaya çalışalım. Yani fx'in integraliyle. O zaman gx'i şöyle yazıyorum. İntegral fx yani 3x kare eksi 2x artı 5 dx diyelim. Bunun integralini alalım. Tam burası ne oldu bakın? X küp bölü 3 çarpı 3'ten bunlar sadeleşti. Eksi x kare bölü 2 çarpı 2'den gitti. Artı bir 5x'imiz var. Artı ikinci sabitimiz. Ona da c2 diyelim. Şimdi bakın bizden ne istenmiş? G3 ile G1 istenmiş. Zaten buradaki sabitimiz birbirini götürecektir. Öncelikle şu G3'ü bulalım. X'lerine 3 yazdım. 27, 9, 15, C2. Ve G1'i bulalım. 1 yazdım. 1 eksi 1 artı 5 artı C2. Bunları bir toplayalım. C2 artı diğerlerinden ne geldi? 15'ten 9 çıkarttım. 6. 27 topladık. Buradan 33 geldi. Buradan da C2 şunlar giderse artı 5 geldi. Farkını alalım. Bunlar giderse geriye sadece bakın 28 kalacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Çözümlerimiz bu kadardı. Beğendiyseniz yorumlara teşekkür ederim yazabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.